Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Construction Simulator'da ee, Construction Simulator'da dedim. Construction Simulator dört çıktı ve sizle birlikte dalıyoruz arkadaşlar, dalıyoruz. Evet, yapımcı tarafından kod gönderildi. Uyarı vermesine bakmayın, Play Store'un hatası. Şimdi hemen açacağım. Az önce dolmuştu aynısı. Hazır mısınız? Construction Simulator dört giriş. Ya efsane, ben bu arada parayla seviyeyle hepsini yaptım zaten. Ee, şey kod geldikten sonra. Ama onları size göstermeyeceğim. Size sadece şu an her şey hazır yani. Bütün makineler açık bende. Hepsini hem de üç profilde de hepsini açtım. Daha durun size göstereyim. Bir dakika. İlk önce bir senkronize etsin profilleri. Çok isteyen vardı. Biraz işlerim vardı, çekemedim. İnşallah çekilir şimdi. Şimdi bakın görüyorsunuz. En baştan göstereyim. Paralar full, seviye full. Para full, seviye full. Para full, seviye full. Hepsini tek tek hallettim. Biraz uzun sürdü, üç dört saattir. Yani. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın çok istediğiniz seri Construction Simulator dört. dördü herkes istedi. Yapımcı tarafından cat, kod, cat ne ya? Kod elime ulaştı ve girdim. İsim vermek istiyorum. Karsten ve Mike yapımcı kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Stadium Expansion'ın key'ini de istedim. O da gelecek inşallah. Onun da videoları çekecek. Evet, ilk önce Cat aracımız bizi karşıladı tabii ki. Cat'i görüyorsunuz. Kasma masma sıfır. Da size bir e, göstereyim ya. Pardon, bu kamyon için ayarlamıştım bunu. Ha, ekskavatör için ayarladığım ayarlar görünüyor şu anda. Çok seviyorsunuz biliyorum. Artık Construction Simulator dörtte hazır. Bakıyorum hemen. Çok uzun olmayacak. Bir tane iş alıp yapalım ya. Hemen. Bir telefon desteklemediği için çukur kaz diyor da yok yok. Bunlar için apartman apartman yok mu? Heyelan varmış. Bakın heyelan olabilir. Apartman binası üç var. Taşları topla ve heykel inşa et diyor. Kanal diyor. Kanal ne? Yok be, acayip uğraştırır. Hayır.
Taştan adam inşa etme de değil. Malikane, zemin kat. Beton isteyecek elbette. Beton da yaparız da betonu bir sonraki videoya bırakacağım. Ha, ilk defa <laughs> sizle birlikte sıcak sıcak girelim. İşlerim vardı, kusura bakmayın. Ondan böyle. Bodrum katını kaz. Hemen başlayalım. Zaten ben tuşları muşları ayarladım. Mumo Player on iki emülatör kullanıyorum. Zaten üstte de görüyorsunuz. Size bir göstereyim. Sürücü koltuğunda aynalar var elbette. Görüyorsunuz zaten. Bir dakika arkadaşlar. Şu, e, şeyi bir ayarlayayım ya. Çok aşağı gitmiş. Tamam, şimdi düzeldi. Şimdi arkadaşlar sıcak sıcak hemen bir kabinden çıkalım. İş sahası kamerası diyor, yani işlev kamerası. Kepçeyi görüyoruz şu anda. Sabit iş sahası kamerası var. Bunu biz P C'dekilerde istiyorduk. Hiçbiri gelmedi. Takip kamerası var elbette. Tamam. Şimdi o zaman bir kepçeyle ışınlanalım inşaat sahamıza. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Bakın dördün videolarını hızlı hızlı çekeceğim inşallah. Aklımda bayağı plan var. dört geldi. Biraz zor oldu ama yani yapacak bir şey yok. yirmi dokuz Mayıs'ta kod elime ulaştı ama zamandan çekemedim. Şimdi çekiyorum. Şu anda dört elimde geldi. Çekiyorum. Birazdan da yüklenmiş olacak. Elbette buradan ayarını yapalım hemen. dört tamamdır. Ben bayağı ayarladım. Şu an gidiyor yani. Elbette Construction Simulator'ın P C sürümü kadar iyi değil grafikleri ama yani ben grafikler bir mobil oyuna göre hiç fena değil, bakın emin olun. Bunu ben söylüyorum yani. Evet. Tabii şimdi yine kontrollere mi geçtin yanlışlıkla? Az önce de bu bug olmuştu ya. Bundan nasıl kurtulabiliyorduk? Bunu bir kurtulmasının bir yolu olması lazım. Ha, düzeldi düzeldi, tamam. Az önce bir şey yaptım, düzeldi. Geldi. Evet beyler. Ya da bayanlar arkadaşlar, kim izliyorsanız. Şimdi az önce bir şey oldu yine. Şunu dörde ayarlayayım. Yine mi Q'ya yapacağım? Az önce düzelmişti. Sıcak sıcak dördü göstereyim size be.
Bu hatanın çözümünü bilenler bana yazabilir mi ya? Ya hata değil de kontrolcüleri falan açıyor. Kontrolleri kapat. L mi? Aa zaten aa şimdi anladım şimdi. Otomatiğe bağladı şu an arkadaşlar. Şu an ben ayarlı değil şeyler. Şu an kendi oynuyor. Aynı P C'deki gibi. Size göstereyim dedim. Eminim çok fazla izlenecek. Yani inşallah. Bakın. Bakın yarın maaşım yatıyor. İlk YouTube'dan çekeceğim ilk para olacak. Sağ olun sizler de. Sırf bunun için bir dört atayım dedim. Evet, dördün videoları geliyor artık. Çekiyorum arkadaşlar. Yani kod geldi elime. Satın almadım. Direkt kod geldi. Onu gösterdim zaten. Kod yani zaten Google Play Games e, şeyi para hilesi olmasına bakmayın. Ben onu Game Guardian'dan yaptım. Hatta size bir başarımı açarsam gösteririm birazdan. Araç galerisini görmek isteyen eminim çok kişi vardır. Hemen göstereyim o zaman ya. beş dakika. Bir şey olmaz. O zaman da ben haritayı nasıl açacağım? Çözüm neydi bunun? Ben bilerek yapıyorum şu anda arkadaşlar onları. Heh. Da yok. Harita açılmadı. O zaman galeriyi göstereyim diyecek. Ben de zaten hepsini satın aldım. Bakın görüyorsunuz Bobcat'ler. Cat var. Silindirler. Asfalt sıkıştırıcılar, kompaktörler, tırlar. Bir sürü var. Kamyonlar. Bilgehan izliyorsan mikserler. Bilgehan ustam selamünaleyküm sana da. Kesin izleyeceksin bu videoyu Bilgehan. Bak kesin eminim. İzlersen yaz yorumları, tamam mı? Çok güzel olmuş diye. Ya da yazmaya gerek yok. De izledim de yeter. Görüyorsunuz arkadaşlar. seksen bir K P C'de yok. Bakın onu bekliyoruz. Ee, bakıyoruz. Güzel güzel. Pompalar. seksen bir tane makine var şu anda burada. Evet, hepsini göstermiş olduk böylece. Hemen bir başa dönelim. Şunu nasıl kapatacağız onu bilmiyorum ama. Tamamdır. Yanlışlıkla aktif ettim kontrolcüleri. Hemen size de göstereyim.
Görüyorsunuz. O zaman videonun sonuna gelelim bir kazık daha attıktan sonra. Yani arkadaşlar yalan değil. Aha, K elimde. Şu an oynuyorum zaten. Stadyumun da inşallah K gelecek. Onun da videolarını çekmeyi planlıyorum. Ya K'ye aslında gerek yok stadyum için ama arkadaşlara veriyorum, ekibe. Onlar oynuyor. Ondan lazım. Ya bende var yani. Bende Year two Season Pass vardı yani en büyüğü. Hani tüm paketler var onun içinde. Cat'le, aha, kepçe devrildi bu arada, ben size bir şey diyeyim mi? Böyle bir anda şey yapması biraz sıkıntı oldu ama olsun. Olsun, buglar basittir. Önemli olan bugların çözülmesi. Buraya boşaltamazsın diyor şimdi de. Bir dakika. Elbette diyecek ki şimdi şey. üçe geçelim hemen. Ne oldu? Az önce bir şey daha oldu. Yok, yine düzelmedi. Şöyle olması lazım. E C mi ya? C X. Z C değil de bu buga girdi kesin. Ay. Yapımcılar da izliyorsa bu buglar ne ya? Bu bugları bir çözün ya. Q E Z C diye herhalde. Bir dakika. Buga girdi ya. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Tekrar bir göstereyim. Aa, kamyonu bir boşaltalım. Hatta artık daha abartmayalım, tamam mı? Zaten bug'daymış. Hmm, bu arada açtım yanlışlıkla. Tamam. Görüyorsunuz zaten siz herhalde. Bakayım. Evet. Bir dakika ama.
Arada bir bug'lar olabiliyor. Bug'ları çözmek kolay yani. Şu an açılmaz. Şu anda bir profilleri sekmemize edecek. Size de bir göstereyim. İlk deneyimimizi bir yapalım. Biraz geç kaldım, kusura bakmayın ya. Valla olaylar olaylar sıkıntılar var. Maalesef. Stadyumda bakıyorum da arka taraftan. Oyun manzarası yükleniyor diyor. Bekleyelim. Sistem, makineler. Şimdi direkt düzeltelim hemen. dört yapalım. Ha. Q E Z C. Tamam. Z C'ye basıp kovada toprak vardı bu arada az önce. Hala var mı? Bug olmuş olabilir. Evet. Tam da tahmin ettiğim gibi. Evet. Beton istiyor elbette. Aa bak yine gitti. Yine bug istiyor. Aa, anladım şimdi. Tamam. Kullanırken buga giriyor ya. Ha. Şöyle boşaltmış olalım şimdilik. Bug'lar olabiliyor ya basit şeyler bunlar. Aa, düğmeler seçeneği de varmış da kaydırıcı kalsın, bir şey olmaz. Düğmeler nasıl oluyor ona bakalım. Bir fark olmadı bu arada hiç. Sıfır fark. Hemen onu ayarlayalım tekrar. Kaydırıcı daha mantıklı. Kontrolcü bağlı değil, kontrolcü görüyor. Öyle bir sıkıntısı var. Tamam. Direkt. Tamam. Direkt şey yapalım arkadaşlar. Daha aracı bir sıfırlayalım. Daha bir geliyoruz. Aynısını tekrar yapacağız. Bug'lar var bu. Bug'ları bir çözelim. Ondan sonra hallederiz. Arada bir kontrol ediyorum mailimi. Yapımcıyla da mesajlaşıyorum. Şu anda aktif zaten. Stadium Expansion D L C K'ini bekliyorum yapımcılardan. Göndereceklerdi en son. Bakacağız bakalım. Ben bir şey yaptım. Ondan oldu. Hepsi ettim mi onları? Gelsin bakalım.
Arın kardeşim var. Onun da kanalına abone olursanız iyi olur. Kanalını hemen göstereyim size. Arın Demir. Şu kanala abone olun be arkadaşlar. Çocuk o kadar emek veriyor. Arın'a bir destek olun arkadaşlar. Neyse. Hmm, hemen bir oyuna geçelim. Az önce buga girdi. Siz de kusura bakmayın. Ne yapacaksınız böyle işte ya. Görüyorsunuz zaten. Tamam. Şimdi bug'u gitti muhtemelen. Hemen Silver Rest bir ana merkeze bir gidelim. Diğer tüm araçlar depoda, zaten size gösterdim. Tamam, direkt şimdi açılacak. Bekleyelim biraz. Bu yükleme süreleri kısaltılır güncellemelerle. P C'de çok çok uzundu mesela. Yavaşla düzeldi. Tamam arkadaşlar, size görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben zaten hepsini satın aldım. Şeylerin hepsi var bende. D L C'ler de var, şeyler de var. Tamam. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.